Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sloganımız tarafını seç. Yani 3 büyük sandığı aynı anda açacağız arkadaşlar. Bu videomuzda
Taner var. <laughs>
yine Taner'imiz yanımızda tabii. Yani Taner'siz olmaz artık. Sandık açılımlarımızı bundan sonra Taner'le beraber yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hiç vakit kaybetmiyoruz değil mi Taner'im?
Evet.
Zaman kısıtlı biliyorsun. <laughs> Hangisinden başlayalım Taner'im? Nier serisinden mi? Among Us.
Among Us.
Among Us'ı en sona bırakalım ya. Biraz şey olsun, heyecan olsun ya.
Ama bu. Tamam.
Hemen şeyden başlıyoruz arkadaşlar.
Ankara'sız.
Ankara'sızdan başlıyoruz. Bir tane tekli atalım. Sonradan şuraya basıyorsun Taner'im. Mavimizi verdi. Tekrar şey yap dostum.
Yeniden yap.
Ama şu elinin şurasına dikkat et Taner'im.
Tamam. Orasını dikkat.
Tamam, sen şu parmağını aç.
Hop.
Yanlış yaptın ama olsun, sıkıntı yok. Olmadı. Hemen onluya geçiyoruz arkadaşlar. Ay Taner'im. Şöyle biraz ortalığa basalım ya.
Evet be.
Heyecan gelsin ya.
Evet be.
Hadi bir onlu.
Be.
Onluyu açıyoruz. Bir dakika.
Hı.
Kırmızı mı? Dur. Heyecan. Mor çıktı.
Mor çıktı. Bir bakalım. Bir güzel bir şey çıkar.
Vardı bu zaten. Geç. Ya kocaman onludan bu mu çıkıyor ya? Harbi sıkıntı var ya.
Yani benim yaptığım şey değil mi?
Biraz daha bir tekli daha, sonra tekrar bir onlu. Bir tekli hadi. Hadi. Aa, hiç şansımız yok. Hiç şansımız yok arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Bir onlu daha giriyoruz Taner'im. Şuraya bas.
Basayım. Basayım.
Bas dostum.
Bastım.
Tekrar satın ala tıkla.
Satın al.
Bekle biraz heyecan gelsin sandığa. Tekrar hemen bas. Kırmızı. Yok. Kırmızıya dönüş, mora dönüş, sarıya dönüş, bir şeye dönüş. Abi iki tane beyaz yan yana vermiş. Böyle bir şey yok ya. Ha kırmızı. Ha seviye 3 kaskı aldık.
Arka.
Hadi bir tane daha kırmızı ver. Ya koca onlu ya. Yok ya, şaka ya. Yemin ediyorum şaka ya. Sandık değiştiriyoruz arkadaşlar. Nier serisine geçiyoruz. Nier'de hemen bir tekli atalım.
Tamam. Atalım. Attık para mı?
Var verdi. Abi kasalarda şansımız yok. Aha.
Hı. Ne ya?
Bu lan nasıl bir kıyafetti bu?
Ya böyle bir şey ama.
Sağlık olsun. Bir onlu giriyoruz hemen Nier serisine.
Bas Taner'im, bas bas. Kırmızılar doluşsun ortalığa. Şu parmağınla bas şuraya. Orada kaydedici var. Dikkat et şimdi ekran gidecek. Aha. Hadi.
Bir benim şansım var ya.
Oh. Nier serisi kask. Seviye 1. Hadi.
Ay bu çıkmıyor.
Abi bakın yok böyle bir şey ya. Bir kasada çantasını aldık. Çok güzel bir çantası vardı bunun. Şaka mı bu? Şaka mı bu? 4 kırmızı bir onluda çıktı. İki tane aynısını verdi ama olsun, güzeldi. Bir onlu daha giriyoruz hemen peşine. Bas Taner'im şuna. Etraf kırmızı da olsun. Evet, çok iyi.
Yeah.
Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin?
Yok. Arkadaşlar sessiz olduğuma bakmayın.
Normalde çok konuşkan kendisi. Kafamızı şişir. Aha, eğlence parkı taytı verdi bize. Tayt. Tayt veriyorlar bize. Bot verdiler. Nier serisi 9S.
Bu.
Ve gelelim.
Yoksa gerçek oyuncu bu.
Ve gelelim.
Gelelim, gelelim.
Nereye geliyoruz?
Among Us.
Evet. Bir bedavadan açalım oğlum. Tavuk madalyasından.
Satinal.
Geçe de tıkla.
Gel.
Ay verdi olsun. Sağlık olsun.
Among Us mi? Among Us'ta böyle bir şey olamaz yani.
Sağlık olsun.
Among Us'ta
Daha git.
baba
Peşine bir onlu giriyoruz dostlar.
peşine bir yanlı.
Dur. Heyecan gelsin ya. Kırmızı mı? Sence hangisi? Hadi karar ver. Kırmızı mı? Mavi mi? Hadi buradan açıyoruz. Kırmızı mı? Hadi söyle.
Ya kırmızı olsun ya.
Benimki <laughs> sarı çıksın. Hadi M416'yı alalım. Bas oraya. Aha. <laughs> Hadi.
Şansım var. <laughs>
Hadi. Ya vardı zaten ya.
Nasıl oldu ya? Ha, oldu.
Hadi bir kırmızı daha ver bari bu kutudan. Ya koca onlu ya. Var, eldivenlerimiz de var ya. Peşine bir onlu daha giriyoruz dostlar. Umarım yükseltilebilir M416'yı alırız. Alır mıyız sizce? Ben açıyorum arkadaşlar. Alacağız. Hem de şimdi. Alıyoruz sanki. Çıkacak mı sence Taner'im? Kırmızıydı.
Bence bir şey çıkar.
Hadi. Araba çıktı.
Yay!
O da iyi ama ben 416'yı istiyorum. Lütfen, lütfen.
Vardı bunlar zaten. İki araba seti çok güzel, çok iyi. Hadi bir kırmızı daha ver oradan.
Harika.
Hadi oradan 416'yı ver. Pantolon vardı zaten dostum ya. Araba skinlerini aldık.
Harikaydı ama.
Harikadan ziyade bir 416 istiyoruz Taner'im. Bir tekli atalım sonra tekrar bir onlu gireriz. Hadi ya tek atalım ya.
Hadi be, vermedi.
Vermedi. Vermedi. Hemen peşine bir onlu. Aa şu neymiş?
Sağlık olsun.
Hediyemiz var. Aa 10 tane bedava açıyoruz. Aa.
What?
Tıkla bakalım dostum.
Hoppa.
Aldık.
Aldık. Nereye basacağım?
Basıyoruz. Bir dakika.
10 tane.
Evet.
Şaşırdım.
Bedavadan. Bas dostum oraya.
Satın al.
Hadi bu sefer çıkartacağız onu. Hadi. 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 Çıksın ya. Ne olur çıksın ya. Hadi ya.
Ya bari bir şey bile gelsin ya.
M416 ya. Hadi ya. Aha DSL'yi aldık. Biz onu istemiyoruz.
Ha oğlum.
Lütfen please.
No please.
Gönder gelsin ya.
Olsun yine de güzeldi. Sağlık olsun.
Bir tane bedavadan açtığımıza göre bir tane daha şu M416 verdi. Hadi bir Among Us'tan. Hadi. Taner'im bas ya. Bu sefer senin şansın olsun da çıksın şu artık ya. Kafa gözleme.
Ben var.
Hadi. Hadi sen ol. Vardı mutant bizde ya. Lütfen ya. Neyse. Şu yükseltilebilir set mi? Nier serisine mi girelim? Ya ben 416'yı istiyorum ya. Bir tekli atalım. Hadi.
Baba bizim 10 tane bedavamız yok muydu?
Yapma ya.
10 tane bedavamız yok muydu ya bizim?
10 tane şeyden var bizim dostum. Şu neymiş şu? Royal sandığımız var. Bedavadan.
Bu ne ya?
Royal'ı da açalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olun lütfen. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın dostlar. Ha. Hadi. Ha palyaçonun kafasını da aldık. Vardı lan zaten. Abi kırmızı vardı. Ya vardı, bu da vardı zaten bizde ya, sizin olsun ya. Kar rahibesi mi? Kıyafeti vay. O bende yoktu sanırım.
Bir Among Us daha atıyoruz arkadaşlar. 416 son şansımız. Son şans, son şans, son şans. Hadi. Versin arkadaşlar. 416'yı çok istiyoruz. Çok uğraştık. Şey yapmadı. Bizde şans yok arkadaşlar. Ama bu sefer... Aha verdi.
Yes!
Çak be dostum.
Yes!
<laughs> İşte bu be.
Yes!
Verdi sonunda. Evet aldık o 416'yı aldık. Aldık dostum ya.
Yes!
Ya yok böyle bir şey. Çak dostum.
Çıldıracağım.
Aldık sonunda be. Sonunda ya. Bir yükseltilebilir silahım oldu sonunda.
Aa.
10 vardı zaten ya. Çok güzel ya. Son şans dedim ve son şansımızdan çıkardık dostlar.
<laughs>
Süper.
Harika be.
Ay çok güzel oldu bu. Gerçekten de çok iyi oldu bu. Nerede şu silahımız? Nerede 416'mız? Gel, ekran gitti. Gel. Şurada. Evet. Yükseltilebilir silahımızı aldık.
Bu kalsın mı valla? Bu çok güzel göründü.
Çok güzel.
Bu kalsın mı?
Arkadaşlar sonunda çıkardık. Videomuzu beğenip like atmayı karıştırdım heyecandan arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Sonunda çıkardık M416'yı. Seviliyorsunuz dostlar. Hoşça